Selamlar YouTube. Bugün hardcore serimize devam ediyoruz. Daha çok hardcore bölümü için aşağıda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bugün eee hardcore'da şurada demiştim hani önceki videoda çift spawner var diye. O çift spawn, spawner bölüm şeyini yapacağız. İşte sınırsız X P bölümünü yapacağız. Ufak böyle işte tarla marla yaparız belki. Öyle devam edeceğiz. Ben videodan sonra hiç oyuna girmedim, işte köylülerle falan hiç ilgilenemedim. En son böyle kalmış köylüler. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köylü var. yedi tane yatak var galiba içeride. Yani iyi şu an. Ee, şu sadece bize orayı kazacağımız için güzel bir kazma lazım diyeceğim. Şeyimiz yok. Bir büyü masası yapmaya çalışalım ya, böyle otuz X P'de kazmaya basalım çünkü <clears throat> adam akıllı bir kazmayla kazarım oraya. Yani çok sanırım büyük bir alan kazacağız. O aralarında büyük bir fark yok ama yine de altı oradan kasa, altı on iki var var ya, var. Biraz var. Şurada obsidianlerimizi bulalım aynen. Ee, kitap vardı elimde. Kitap. Kitap. Aa, bu kitap varmış. Ben yanlış hatırlıyormuşum. O zaman bir tane kitap yapalım. Kitap şeyle. Şeker kamışıyla. Şeker kamışı dokuz tane var. Yani bir de deri lazım, doğru. Yani en son chestlere ayrıldığımı bıraktığım için şu an, şu an pek hatırlamıyorum yerlerini. Karıştırıyorum. Alışırız ya. Tamam, işte fazlaymış. Şurasıydı ha. Şimdi bu büyü masasını şimdi buraya mı kursak ya? İpeksi çıkarsa ipeksiyle kırarız şeylerini. Ee, şimdi şöyle bir alanla şuraya küçük bir tane yapalım. Pardon, şöyle. Etrafında bir blok saracağını düşünürsek kaç tane kitaplık, kitaplık lazım onu bir hesaplayacağım da. Lan kürek var elimde ya, küreği unuttum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir dakika ya. Pa, ah, yanlış saydık. Beynimiz. on dokuzdan neyi sayıyorum ki? <laughs> Elimde on dokuz tane toprak var. Tamam. Heh. on dokuz tane kitaplık lazım bize. O zaman bayağı bir şuradan daha kağıdımız az. Derimiz daha da az. Bir köye gidip gelebiliriz ama önce bir yatalım da. Belki o Ladin köyün, köyünde vardır kitaplık da, bir oradan beş tane gelse yine iyi. Sonra etraftaki şey, hatta o, o- oranın etrafındaki tüm böyle şeyleri, hayvanları falan keseriz. Öyle devam ederiz.
Çalışıyor mu?
Evet, hazır büyü masası.
Biraz zorladı <laughs> yaparken ama şu üç taneyi de boş yapmışım. Chest'e koydum. Hadi bakalım basalım. Ya lütfen verimlilik.
Bulamadı kullanırsın ya.
Servet üç verimlilik dört, kırılmaz güç, güzel kazma severiz. Ee, Çağrı da şimdi gelecekmiş. Çağrı da burada. Az önce katıldı o da videoya. Şey, orayı beraber kazacağız. <laughs> Biraz zor. Şimdi Çağrı gelsin orayı kazmasını. Evet, iş bitti. Hepsini ayarladım ve şu an sınırsız X P fabrikamız çalışıyor. Sadece yan hesap, işte yan bir hesap açıp şurada A F K falan kalmam gerekiyor. Çünkü burada durduğum zaman ya burası işlemiyor ya da burası işlemiyor. Tam ortasını bulamadım. Yani aradım da tam oturmuyordu buraya. Ee, şurada zombi var. Zombi burada spawnlayıp burada düşüyor. Aynen böyle. Sonra buna yukarı çıkıyor. Geliyor buradan aşağı düşüyorlar. Tam bir, bir vuruşluk canları kalıyor. Ondan da sonra buraya birikiyorlar. Oradan da işte böyle sınırsız X P'miz oluyor. Burada da iskelet var. Aynı şekilde iskelet de böyle. Burada spawn oluyor. Aynı tam böyle. Sonra onlar da buraya düşüyor böyle. Şimdi ee, birkaç tane böyle piglin miglin al, şey yapalım Nether'da. Trade trade yapalım onlarla, böyle işte gerekli Ender Pearl'leri falan hallederiz. Ben şimdi bir yukarı çıkayım, eve gideyim, altına alayım, Nether'da devam edelim. Kendimi şu an speedrun yapıyor gibi hissediyorum.
Genelde huzur veriyor.
Kedi mi?
Aynen. Anam mesela şimdi birazdan çıldırtacak. Niye? Kabloları yemeye benim çayı da dökmeye geliyor.
<laughs> Oğlum hiçbir şey gelmez ya. O kadar pigli şey lootluyoruz. Oo, geliyorlar. Neyse dur, şöyle yapacağız.
Mikrofonu kapatayım da çay içiyorum. Şey, gıcır gıcır sesler gelmesin.
İç iç. Ya iç. Şimdi bizim bayağı bir böyle piglinleri kapatmamız lazım. Ki hani onlardan şey toplayalım. Böyle gerekli envanter eşyalarımız falan filan fiştan mekan. Zaten bu Allah'tan basit olan ya. Bunda direkt giriyorsun abi çat. Ana base şey. Neydir onun adı? Aa, adını unuttum. Şey, e, altın şeyi chest odası, tamam bitti bununki bu kadar. O yüzden bunu seviyorum. Bulması rahat. Bir de şu zırhımıza bir de basarsak şey çok iyi olacak. Büyü falan. Şuradan bir gidelim. Ya şey, normal Nether'a çıkmak istiyorum. Çünkü oradan direkt piglinlerle trade yapacağım.
Ya çok önemli değil ama hani bulmaya şey yapmıyorum ya. Üşeniyorum. Ender Pearl tek tek kesti. Oho, direkt trade yapmak varken. Buradan atlarsam ölürüm bu arada ben. Ben kendim biliyorum. Ama buradan atlarsam ölmem, değil mi? Yemek, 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 yemek. De hala Piglin spawn olmadı. Buralarda yok. Spawn olur birazdan ya. Oo. Nasıl bir lav ki lan? Bir anda etraf sardı. Böyle çık. Oğlum bu hala devam ediyor. Hadi afiyet olsun abiler. Siz şunları alın, bana sınırsız bir şey verin bakayım. Bunu istemiyorum, bunu istemiyorum. Tüf istemiyorum. Netherrack istemiyorum. Bazalt istemiyorum. Hadi bakalım. Size güvenim tam. Bana adam akıllı Ender Pearl verin, ben gidiyorum. Evet, aptallık edip yerdeki altınları aldım. Bekle abi, birbirinize vurmayın. Saldırmayın. Bekle. Şöyle al. Hala Ender Pearl vermiyorlar. Ateş topunu ne yapayım? Çakılı ne yapayım? Domuz burnu kalabilir. Ya demir bloğunu at. Ruh hızını at. Nether tuğlasını at. Eğri at. Aa geldi. Bunları bir alın. üç tane geldi. Çöp. Güzel. Obsidian'i ola-, olabilir. Hani şu an bayağı uzaktayım. Rastgele geldim. Hani trade yaparız, obsidian obsidian buluruz diye. Abi Nether'da çok sıkıntı ya. Hmm, neye atsak? At ya. Kalsın. Bunu at. Ya rahat durun ya. Ya öldürmeyin birbirinizi. Spectral Oak'u ne yapayım ben? Abi öldürmeyin birbirinizi ya. Aha sıçtık, gaz spawn oldu. Ya bela mısınız ya? Lan onları atmayın. Birinin dojdan biri geliyor.
Abi hangi birinizle uğraşayım? Gel gel. Gel gel gel. Aa, onlar kurtuldu mu? Ya ne diyorsun ya? Lan bir sıkma lan. Of. Bir daha uğraş uğraş.
Kadir.
Şu boş blokları yerlerine koyalım. Obsidian iyidir. Flamayı da buraya koyalım. Diski de yok. Bunları şuraya koyduk. Sonra Ender incisini buraya koy. Elmas. Bunları şuraya koy. Şu kalsın. Bir tane de antik kalıntımız var. Netherrack. Şöyle. Başka bir şey kalmadı. Aa şey Blaze kesmeyi unuttum. Neyse onu da bir dahaki bölümde hallederiz yani. Bir dahaki bölüm başlığı için end'e gideriz. Şimdi diyorum ki birazcık X P kasmışız şöyle otuz X P. Hemen bir şuradan basalım. Ne basalım biliyor musun? Pex'imiz var mı? İki tane aynı kazma varmış. Kazma çöp. <clears throat> Bir tane düzgün kazma yapalım. Ona ipeksi bulursak çok iyi olur. Çünkü hemen bu şeyi götürürüz. Büyü masasını hiç sıkıntı yapmadan. Hadi oğlum. Yapma be. Saniye kırmızılık geldi. Kazmayı şuraya atalım. İpeksi olmadığı için ben biraz orada şey kazayım. Neydir onun adı? X P kasayım. Sonra geleyim buraya. Hani bunları da videoda yapalım. Öyle şey yapmayayım, kesmeyeyim montajda. <clears throat> Oradan kasayım. X P'yi buraya geleyim. Hem zırhlarımızı full basalım. Hem de kazmaya bir ipeksi, kılıcı bir adam akıllı geliştirelim. Şuraya çıkalım da hem siz de şey yapın. Yerini öğrenmiş olun şu anda. Yani zaten bilenler vardır. Videoda göstermiştim. <clears throat> Ya oraya kısa bir çek, çekme yolu yapacağım zaten. Çağrı da kediyle boğuşuyor. <laughs> Böyle buradan. Yol bayağı zahmetli ama ileride hafifletiriz. Belki tünel münel çekeriz.
Emek olmayan yerde sulh da olmaz kardeş.
Anlatabildim mi?
Artı bir.
Ondan uğraşacaksın.
Hmm.
Aha bak Ebeveyn LoL oynuyor.
Kamyon arkası.
Bu, bu- <laughs>
Kamyon arkası ya. <laughs> Zor.
Bu arada bu adam değil de oynuyor.
Oğlum sıkıntı değil şey ya adam yani YouTube'da şey YouTube diyorum Twitch'te izlenen bir adam.
Nasıl?
Normal yani. Ya isim vermişsin haber vermemişsin. Sen bu videoda o adamın ismini söylesen de söylemesen de.
Bak, bak,
Buradan bir gidelim de.
bak. Senin LoL oynasam var ya sen tam LoL'cu adam. LoL, oğlum bir, yani LoL, bir kere LoL oynayacak bir insan zeki olması lazım.
Lan ne lol oğlum ya.
Benim ondan dolayı sen LoL'cusun.
<laughs> Ya ne alakası var?
Lan zeki olacaksın yani ileri görüşlü olacaksın, anlatabiliyor muyum? Atatürk gibi olacaksın.
Lan oğlum Allah Allah bizim de Atatürk şey yapma öyle. Oğlum bu adamın ileri görüşlüğüyle senin benim ileri görüşlüğüm bir mi?
Ya o bir, bir değil de ama olsun yani atan gibi olmaya çalışacaksın yani, anlatabiliyor muyum?
Aa dondum. Şimdi <laughs> ne alaka abi videonun şey içeriğiyle?
Olsun.
Artık bir şeyler kazmaktan nefret ediyorum var ya.
Gazmak da senden nefret ediyor.
Zaten çağrı kazmayı kırdı anasını satayım yaparken. <laughs> Çocuğa yaptırdım full.
Canın sağ olsun kardeş. Ve ben bir yar- yardımım olduysa dokuz T L hallederiz yani, sıkıntı yok.
Bir, bir masa altı hemen.
Aynen.
O çalışıyor mu ki? Çalışıyor ya döndüğüne göre. Ben şuradan bir hemen bir yan hesap açayım da A F K kalsın. Şu anki pozisyonumuza gerek yok. Boşuna açtım aslında. Zombi sesi geliyor. Bu iskelet de burada spawn olmuş galiba. Bir daha bir bakayım bir iskelete. Spawn oluyor mu? Zombi spawn oluyor. İskelet spawn oluyor. Şu an gerek yok. Ama çok dibine girdiğimiz için hasar verebilme imkanları var. Biraz şöyle durursak da zombi çalışmaz belki ya. Abi çok şeyde kaldım da neyse bir bekleyek. Hem kasalım hem gelsinler. Hem de biriksinler. Öyle çat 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 bulalım daha zevkli oluyor. Ben en iyisi bunları yani yan hesap açıp zombi de bırakayım çünkü, bırakayım çünkü full iskelet geliyor. Zombi görmüyor galiba. İşte bunları kesmesi zevkli acı ya. İyi güzel güzel. Ben bir otuz X P olayım. Her şeye bastığımda oralara bir edit çakayım ben. Ya, yeter inşallah. otuz yetmeyecek. Bir de ikisi de bastık. Geri kaldı iki tane. Zırh. Ve şunları da basayım derken yetmedi. Şunları da basınca Kılıç çok kötü geldi. Neyse kılıcı hallederiz. Bugünlük video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.